Dubai çikolatası sosyal medyanın da etkisiyle son zamanlarda oldukça popüler hale gelen bir besin. Biz diyetisyenler de danışanlarımızın yeme istekleriyle sık sık karşılaşabiliyoruz. Genel olarak evet, içerisinde Antep fıstığı ezmesi, tel kadayıf, çikolata, tahin ve yağ bileşiminden oluşan ortalama 450-500 kalori civarında olan diğer baton çikolatalara kıyasla hem biraz daha kalorili hem de daha pahalı bir ürün aslında. Son zamanlarda popülerleşmesiyle ciddi bir endüstri pazarı haline geldi. Bu da taklit ve tağşiş dediğimiz, istemediğimiz popülerleşmesiyle birlikte ciddi bir endüstri pazarı haline geldi. Bu da taklit ve tağşiş dediğimiz olmasını istemediğimiz durumları beraberinde getirebiliyor. Örneğin bunu baklavada da çok sık karşılaşıyoruz. Antep fıstığı yerine bezelye kullanmaya başlamışlar. İçerik açısından da katkı maddeleri çok fazla olabiliyor. Benim Dubai çikolatasında danışanlarımda yaklaşımım, evet, eğer merak edebiliyorsak tadına bakabiliriz, deneyebiliriz. Ama böyle bir anda popülerleşen besinlerde oldukça katkılı ürünler piyasaya sürülebiliyor. Bu nedenle aldığımız her üründe muhakkak etiket okumalı, içindekiler kısmına dikkat etmeliyiz. İçerisinde aslında tel kadayıf var, bir çeşit karbonhidrat, Antep fıstığı ezmesi var, yağ, yine tahin diyoruz, orada da yağdan bahsetmek mümkün ve çikolata. Özellikle diyabetik hastalarda bizim için çok sıkıntılı ve çocuklarda çok fazla insülin direnci görmeye başladık. Bu nedenle çocuklarda kontrolsüz tüketimi ilerleyen yaşlarda sıkıntı olabilir. Bu açıdan kontrollü desteklemekte fayda var kesinlikle. Ve okul kantinlerinde bile yer aldığını duyar olduk. O yüzden özellikle okul kantinlerinde yer almamalı. Yani markette de aileleriyle birlikte gittikleri zaman hem miktar açısından hem de içindekiler yine okunmalı ve daha temiz içeriklilerini en azından almalılar. Çünkü çok fazla glukoz şuruplu fruktoz şurubunu da görür olduk. Yani orijinalinde belki içerisinde olmayan ürünler katkı maddesi olduğu zaman içerisinde yer alabiliyor. Kontrolsüz tüketimi kesinlikle uzun vadede bize kilo olarak dönecektir. Bizim bir kilo almamız için ortalama 7000 kilokaloriye ihtiyacımız var. Yani eğer bir aylık periyotlarda 7000 kalorilik bir Dubai çikolatası alımımız varsa ortalama yine bize bir kalori olarak dönecektir. 450-500 kalorilik bir ürünü yakabilmek için ortalama 1 saat civarında yürüyüş, hızlı tempolu spor şeklinde yapmamız gerekiyor.